Annem nerede? Herhalde şimdi daha iyi değil mi? E, siz içeride onunla ilgilenirken ben de burada bekliyordum. Onu görmek istiyorum. Görebilir miyim?
Üzgünüm. Çok uğraştık ama maalesef çok fazla duman yutmuş. Durumu oldukça kritik.
Baban yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Bu onun adresi.
İyi misin?
Aa, evet, iyiyim.
Anne, bu senin için. Aç bakayım ağzını. Aa.
Rambir? Rambir ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Rüyana giren kız ve gözünden dökülen yaşlar. Sen galiba ona aşık oldun.
Kafayı yedin galiba. Bugüne kadar hiç görmediğim ve sadece rüyalarıma giren birine nasıl aşık olabilirim? Ben...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.